8. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 141 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa 141 tablo 4.11'i incelediğimizde, her saf maddenin öz ısısının diğer maddelerin öz ısısından farklı olduğu görülür. Tablodaki maddelerden suyun öz ısısı, alkolün öz ısısından büyüktür. Bu nedenle su ve alkolün eşit kütlelerine, eşit miktarda ısı verilirse sıcaklık artışı alkolde suya göre daha fazla olacaktır. Alkolün suya göre daha çabuk ısınıp daha çabuk soğuması nedeniyle termometrelerde su yerine alkol kullanılır. Pekiştiren soru: Rıza ilk sıcaklıkları 25 derece olan eşit kütledeki K, L ve M sıvılarını özdeş kaplara koyup özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıyor ve sıvıların son sıcaklıklarını aşağıdaki gibi gözlemliyor. Buna göre Rıza'nın deneyindeki değişkenler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Hal değişimi olmamıştır. Cevap A. 8. Sınıf Ata Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 141 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.